Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. O videoya üç like gelmiş. Hadi bakalım diyoruz. Hatta dört like mıydı ya? Hatırlamıyorum ama üç like gelmiş. O yüzden bugün devam ediyoruz abi. Evet, birebir kaleciyle şöyle bambala bombastik attık abi bir tane direkt. Arkadaşlar şu anda YouTube'a bir tane video yükleniyor. Necati'yi delirttim diye çıldırdım. Kafası bombastik oldu arkadaşlar. Videoda YouTuber Tycoon oynuyorduk. Böyle delirttim, bombastik oldu bir kafası böyle. Arkadaşlar ama hakikaten çıldırdı Necati. O videoyu da izleyin, gerçekten çok güzeldi. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bugün üçüncü video. Bu FIFA Mobile, evet, iki, üçüncü video oluyor. Bugün üç tane video yüklüyorum yani tek günde üç tane video yüklüyorum. Bence kıymetimi bilmelisiniz yani, ben öyle düşünüyorum. Alabayla oynuyoruz büyük ihtimal. Aynen, Alabaymış. Bak şöyle şuradan da böyle şut çektik bir tane ve gol. Gol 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 gol. Evet, bir maç var. Yok, maç değilmiş. Ya biz bunu şimdi yapmadık mı? Ha, kutulu barajmış arkadaşlar. Kısa bir video olacak büyük ihtimalle. Bir on dakikalık bir süreç yapmaya çalışacağım da inşallah olur ya. He, evet abi, şuradan hemen şöyle bir, şu bir. O güzel puan geldi bu arada. Oy, bir kere bile basmadık. Normalde biliyorsunuz delirmiştim ben burada. Evet abi. seksen beşken Real Madrid'le maç yapıyoruz abi. Hemen abi. Hemen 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 hemen. Hemen abi maç. Maç ke maç ke maç ke. Woohoo. Evet abi. <coughs> Hadi bakalım abi. Hadi bakalım. Evet. Hadi. Hadi abi. Hadi. Vallahi geçen Real Madrid maçı videoyu kaç dakikalık yapmıştı ya. Bayağı uzatmıştı o. Gerçekten abi delirtmelik bir oyuncuları var. Bak abi mesela. Aha, penaltı. Penaltı de. Yes. Cortinos. Fortinos. Mortinos dinlemiyor. Westbeck vuruyor. Gol atıyor abi. seksen sekizlik. Evet.
Arkadaşlar daha fazla FIFA Mobile videosunu istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Eğer e, iki like gelirse arkadaşlar FIFA Mobile'in bir öbür videosunu daha çekeceğim tabii ki de. Ve bu arada Brawl Stars isteği hiç görmüyorum yorumlarda. Umarım görürüm. Yani bir Brawl Stars'ta sıfır kupalık bir hesapla başlayacağım. Normalde on bin kupalık falan hesaplarım var. Şöyle. Abi niye alamadım ben ya? Dur bakayım. Foden. Aa, Foden bence iyi bir defans. Evet abi aldık. Uy, evet abi Casemiro. Casemiro alamayacaksın kanka. Aha aldı. La oğlum benim dediğim niye her şey oluyor? Aha ne oldu? Abi neresi faul ya? Of. Vur abi kafayı. Uzaklaştır. Casemiro cross'a taktırtma. Ver abi Zakaria. Zakaria bu arada Müslüman arkadaşlar. Mendy Müslüman mı bilmiyorum ama. Basic. Hop Mendy'den böyle bir çalım. Basic. Basic. La Alaba. Bende de Alaba var da. Kafa böyle vole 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 oldu. Alexander Arnold. Abi ben Alexander Arnold'u çok seviyorum da. Boyu biraz kısa gibi ya. bir yetmiş boyu var. Ben bir tane adamla kavga ettiğinin videosunu gördüm arkadaşlar. Böyle boyu biraz küçük oluyor. İlk defa Werner'e geldi bu arada top. Şöyle ver abi. Westbeck. Werner. Öf. Abi niye olmuyor be? Olsun abi. Bir sıfır da yensek olur vallahi. Hemen abi şöyle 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 koş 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 koş. La koş la. Abi ben ne yapacağım şimdi? Vallahi foul yok değil mi? Penaltı deme ya. Ya penaltı deme kanka ya. Vallahi deme ya. Ya hayır ya. Abi seksen dokuzluk Benzema. Ya hayır ya. Of. Benzema'nın buradaki tipini çok sevmiyorum ya. Normaldeki tipi bence daha güzel. Tabii bütün futbolcular öyle de. Hepsi ayrı bir güzellik ve gerçekten futbolu gerçekten çok seviyorum. Ben, ben bu arada futbola gidiyorum arkadaşlar. Kaleciyim. Futbolda. Büyüyünce Eder Anderson olacağım böyle. Alisson Becker olacağım. Uğurcan Çakır olacağım arkadaşlar ben. seksen beşlik Werner. Bir de oyuna başlarken arkadaşlar Pusulik'i bedavadan veriyor. seksen ikilik bir oyuncu. Göstermiştim zaten. Biliyorsunuzdur. Onu veriyor.
Hadi abi. Abi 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 vallahi abi. Yedik galiba. Aa yemedik. Yemedik. Uzaklaştır abi. Sprint be beceri. Mendy. Walker. İlk defa Walker'a geldi diye biliyorum. Pusilik. Aa arkadaşlar benim dediğim oyuncu bu. Foden. Hayır. Bak Alexander Arnold. Sana güveniyorum. Bak hayır. Hayır hayır bak. Şimdi değil. Şimdi. Of. Yüreğim ağzıma geldi ya. Nereye atalım? Şuraya atalım. Abi ne güzel almıştık daha. İyi ki bitti maç ya. Vallahi kalp krizi geçirecektim. Ha Pusilik şu an ekrandaydı az önce. Böyle siyah tenli değil de onun yanındakiydi. Uh, en sonunda bu maç da bitti ve altı dakika olmuş. Gerçekten bence kısa bir şeydi bu. Hemen abi. Adam alınmalık bir temel yaz artı yetmişlik oyuncuya geçelim de böyle hep yetmiş üçlük, dörtlük, beşlik, belki yetmişlik bile geliyor ya. seksenlik gelse, doksanlık gelse diyeceğim ama arkadaşlar bizim şansımız yok vallahi. Hiç geleceğini sanmıyorum. Abi şu çok kötü ya vallahi bak. Kanser ediyor bu da insanı ya. Bu da insanı kanser ediyor. O ne ya? O ne ya? Bir de güzel bir oyuncu. Arkadaşlar seksenlik biliyorum. seksenlik de ama seksen bilmem kaçlık olduğunu şu an tam hatırlamıyorum. Şunu alayım abi, bitiyor vallahi bak. Vallahi vallahi aha üç bin puan. O ne ya, ne oldu lan o ne ya? Ne oldu ona ya? Ne oldu ona ya? Ha? A abi vallahi bir an sevindim daha. yetmiş dokuz gelmesin ya. Vallahi abi seksenlik geliyorsa gelsin be ya. Öf, moralim bozuldu arkadaşlar ya. Ben abi ben şimdi yetmiş dokuz ne yapayım abi? Ne yapayım ben? Ne yapayım? Ne yapayım? Of ya. Arkadaşlar pusulik dediğim şu. Bak hatta tıkladım ikinci. Pusulik yazıyor zaten. Ha vallahi delireceğim ya. Abi olmaz böyle ya. Üf. Kırıldım ben ya. Neyse abi. Hemen şöyle bir lig turu atalım. Belki bir oyuncu alabilme şansımız olur. Evet yirmi beş taneymiş herhalde alabileceğiz. Aa, otuz beş tane lig turu şey verip seks, e, artı seksen bir oyuncu alacağım da inşallah böyle böyle var ya doksanlık yüzlük bir oyuncu gelir ya. Vallahi çok istiyorum. Evet tuğlaları burada. Kanka bu hiç tuğlaya benzemiyor. Emin misiniz ya biraz? Bak şimdi bak. Ben şöyle yapıyorum abi, çok güzel geliyor bana. Bana böyle çok güzel geliyor. Size de geliyorsa yazın, ona göre bu hareketi daha fazla yaparım belki. Bak bak. Bak bak abi. Abi gerçekten seviyorum da bazen vuramıyorsunuz, o var.
Bak. Oğlum çok mu havadan gitti ya. Lahana dur dur vuralım da. Vuramadım mı? Abi bir şey göstereceğim dedim. O yüzden kaybettik abi videoyu. Abi vallahi billahi lan. Yok artık arkadaşlar, bir şey göstereceğim dedim. Onun yüzünden videoyu kaybettik. Geçmiş olsun. Videoyu kaybediyoruz. Kayboldu video arkadaşlar. Video nereye gitti? Aha, P U B G Mobile. Arkadaşlar P U B G Mobile çekeceğim de böyle tam böyle açıyorum kaydı. Başlıyorum videoyu. Size konuşmaya başlıyorum. Abone falan istiyorum. O araya pusuya denk geliyorum. Ya, ya böyle as oyuncular, as otoritesi, Fatih oyunculara denk geliyor. Öldürüyorlar arkadaşlar. Ya da pusuya yakalanıyorum yani. Bir türlü her türlü ölüyorum. Ve de gelmiyor o yüzden P U B G Mobile. Yani o yüzden hep takımlı video, takımlı ölüm maçı, takımlı ölüm maçı videosu atıyordum. Niye söylemediğimi ben de bilmiyorum şu an. Onun videosunu atıyordum. O geliyor yani. Ve hatta şimdi az önce şey atmıştık. Az önce diyorum bugün. Neydi? Otorite. Yani onu bile zor çektim gerçekten yani. Böyle kapatmamak için kendimi zor tuttum. Ama yapacak bir şey yok yani. Her şey sizin için. Evet abi şimdi buna geçelim. Arkadaşlar kıymetimi bilin. Abone olup like atın gerçekten ya. Evet hemen geçelim videoya. <sighs> Başla abi. Ya abi ben nereye okla işaretliyorum o oraya atmıyor ya. Bunları da kaptırdığımda da geri de alamıyorum var ya. Deliriyorum ya. Koş abi. Bak. Bak abi bak. Nereye ok olarak gösteriyorum bak. Şimdi de. Vallahi. Aha. Kafa attı lan. Evet abi. Devam et. Basit. Abi şöyle dön ya. At ama kankam olmuyor. Evet on bir dakikalık video oldu, ben daha kısa olur sanmıştım. Belki de on beş yirmi dakikalık bir video olacak bu. Evet evet dedi biri. Aga asıyordum be. Tabii bir gol atalım şimdi. Arkadaşlar yoksa şey olacak. Maç bitecek yani. Onun yüzden birazcık da şey yapıyorum. Paolo Puzzle'a vurdu, gol oldu seksenlik. Tabii oyun en yüksek gene tıklayınca şimdi M O O yazıyor da en iyi yeri seçiyor abi. Stoper olarak seçti oyun bunun en iyi yerini. Yani kötü oldu birazcık tabii ki de.
Ama M O O'da seksen sekizlik bir adam olduğu için mecbur oraya koyuyorum canım benim. Evet. Basic, abi Basic'i çok seviyorum ya. seksen sekizlik. Bak şimdi böyle bir tane asıyorsun var ya, direkt gol oluyor ya. Direkt iki sıfır abi. Basic. Takıma gaz veriyor abi bu adam. Bir de çok genç. Evet abi. Şu an maça konsantre olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Oy! Ben ne yaptım? Ne yapıyorsun Basic? Ay, ne astık be. doksana var ya. Öf. Abi ne, abi neresi faul ya? Sadece yere düştü, ayağı bir yere kırılacak daha da yani. Neresi faul bunun arkadaşlar ya, değil mi ya? Top. Bala. Uzaklardan bir şut. Ay. Ya ben ne yaptım ya? Baksana dört sıfır oldu. bir sıfır yaparım da öyle bitiririm maçı diyordum. dört sıfır oldu yani. Allah yardım ediyor kardeşim benim. Allah'ımız yanımızda. Evet abi. İyi. Evet. Evet arkadaşlar.